Hoş geldin. Öncelikle kanalıma, sonra da evime hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz ev turu videosunu annemle çekiyoruz. Şimdi öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bir not düşmek istiyorum. Instagram hesabımda detaylarını anlattım. Hesap bırakayım, oradan da detayları öğrenirsiniz. Ben bu videoyu çok uzun zamandır çekmeye çalıştığım için, size çok uzun zamandır beklettiğim için bir hediye vermek istiyorum. Bu videonun altına güzel yorum yapan, yorumunu en çok beğendiğim bir kişiye fincan takımı hediye etmek istiyorum. Dediğim gibi detaylar Instagram'da mevcut. Şimdi öncelikle evimle ilgili kısaca bir bilgi vereyim. Arkadaşlar bu evi biz arsa halindeyken sıfırdan yaptırdık. O yüzden de priz kapağından tutun kapılara, parkelere, her şeyi biz Aykut'la kendimiz seçtik, tercih ettik. Evimiz 2+1, 80 metrekare, çok büyük bir ev değil ama bize yeterli oluyor. Şimdi burada uzun bir koridorumuz var. Koridoru anlatmaya başlayayım. Koridorda bir halımız var. Trendyol'dan aldığım beyaz tüylü bir halı. Halıdan memnunum fakat sadece içerisinde çok toz, tüy hapsediyor. Sirkelemek gerekiyor. Tek başınaysanız ya da sirkelemek gibi bir alanınız yoksa halının kullanımı zor. Koridordan geldiğimizde çelik kapıdan girmiştik zaten. Çelik kapılarımızı da yine biz seçtik. Beyaz tercih ettik. Sonrasında banyo. Banyonun öncelikle kapılarını anlatmak istiyorum. Bütün evin kapıları aynı model zaten. Lake beyaz çitalı bir kapı. Kulpları da antrasit. Şöyle göstereyim. Kapılardan da çok memnunuz. Yine bizim tercihimiz. Hemen banyoyu şöyle bir loş ışıkla görelim. Sonra hemen ışığı açarız. Banyonun böyle bir loş ışığı var. Genelde bu ışığı kullanıyoruz biz. Böyle misafir geleceğinde falan da böyle kullanıyorum. Şimdi banyoya ilk girdiğimizde hemen burada bizi bir çamaşır makinesi karşılıyor. Çamaşır makinem Antrasit Arçelik'in 10 kiloluk bir çamaşır makinesi arkadaşlar. Banyomun bütün tasarımını Aykut'la biz yaptık. Yine aynı şekilde gri ve ahşap mevcut banyoda. Çamaşır makinem ise kapalı bir çamaşır makinesi. Üzerinde şöyle ufak detaylar kullanmak istedim. Bir kasanın içerisinde havlularım var, parfümlerim ve yüz yıkama jellerim var. Hemen çamaşır makinemin üzerinde bir tane de dolap var. Bu dolabı açmıyorum çünkü içerisinde havlular, işte yüz yıkama jelleri, diş fırçası, macunu falan. Burası bizim böyle bir saklama alanı gibi bir yer oldu. Hemen yanında da bir lavabo. Alçak lavabo kullandım. Lavabo tezgahını siyah tercih etmiştik fakat biraz pişmanlığım var açıkçası. Çünkü çok fazla su lekesi belli ediyor. Kireç lekesi. Siyahın zaten sıkıntısı bu. Bir yaklaşalım hemen şöyle buradaki tepsiyi göstereyim. Bu tepsileri de kendim yaptım zaten. Fırçalık ve sabunluk var. Böyle bir çiçek koydum. Yapay çiçek. Bundan bahsedeyim. Lavabomuz çanak bir lavabo. Bu da çok sıçratıyor. Yine burada da bir pişmanlığım var ama görüntü olarak yine bugün alsam bunu alırdım. Dediğim gibi temizlik açısından sıkıntı yaşamıyorsanız böyle şeyler tercih edebilirsiniz. Burada da bir şelale tipli bir evyemiz var. Bu da göstereyim akışını. Şelale şeklinde akıyor. Ben böyle bir şey istemiştim buraya. Bundan da çok memnunum. Hemen bu olayın üzerinde aynam var. Aynamda arkadan ledli bir ayna, kare büyük bir ayna. Burayı da alanı genişlettiğini düşündüğüm için böyle büyük yaptırdık.
Banyomda, paspaslarımda hasır tarzında bir renk kullanmak istedim. Turuncu, ahşaba yakın olsun diye turuncu renk kullandım. Bunları da Çelik Kardeşler'den almıştık. 140 TL'ydi. Geçen sene almıştık galiba. Yine lavabonun altında bir çekmece dolap var. Burada da deterjanlarım, işte yumuşatıcım falan gerekli olan malzemeleri koyduğum bir alan var. Hemen onun yanında peçeteliğim var arkadaşlar. Peçetelik, fırça ve çöp kovası bir set halindeydi. Bunların hepsi sabunluklarda dahil setti. Trendyol'dan aldık bunları da. Fakat şu peçeteliği ben ahşap rengindeydi. Bunu boyadım. Onu kendim değiştirdim yani. Tuvaletin hemen üzerinde, tuvalet zaten detaylı anlatmama gerek yok. Tuvalet kare bir tuvalet. Tuvaletin hemen üzerinde 3 raflı bir alanım var. Bunu da Pinterest'ten görmüştüm. BİM'den aldığım 2 tane kaktüs, vazo, işte saat, mum, ağaç ve kütükten oluşan bir süs dekorasyon yaptım burayı. Hemen yanında da salonda kullandığım çerçevelerden artan turuncu renge uygun olanları buraya getirdim. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Renk olarak uygun olduğunu düşündüğüm için. Burada da bir tane şey var. Kirlilik sepetim var. Kirlilik sepeti Taç'ın bir kirlilik sepeti. Bunu da açık gri aldım. Şu an keşke önce bunu almıştım banyo dekorumdan önce. Şu an olsa bunu ahşap renginde tercih ederdim. Duvarları gösterelim. Duvarlarımızı herkes çok beğeniyor. Bunlar da Seramik San'ın bir fayansı. Bunları da biz böyle biraz daha eski, kirli bir şey istedik. Böyle kirli görüntüsü hoşumuza gitti açıkçası böyle durması. Toz, kıl, tüy hiçbir şey belli etmiyor. O açıdan mükemmel oldu yani. Bunları da Aykut zaten seçti. Banyonun çoğu %80'i Aykut'a ait bu arada arkadaşlar. Şimdi burada bir duşakabin kullandık. Duşakabini çıtalı istemiştik ama yine çıtalı yapsaydık eğer çok alanı daraltacağı için böyle geniş bir görüntü tercih ettim. Şimdi ben bunun içerisine girmeyeceğiz ama annem yaklaştırsın. Yine bataryalarım, evyelerim siyah tercih ettik. Dediğim gibi ben seviyorum, temizlemesinde de sıkıntı yaşamıyorum. Sizler de aynıysanız kullanabilirsiniz. Banyodan hemen çıktıktan sonra koridorun... Dur, şöyle döneyim. Koridor devam ediyor. Koridoru geldikten sonra hemen bu tarafta Tommy'nin odası var. Hobi odası diyebilirim. Öncelikle buraya gelelim. Şimdi kapıdan girer girmez hemen sağ tarafında Tommy'nin eşyaları, işte tırtıkladığı şeyler ve burada bir koşu bandı var. Bunu da buraya koyuyorum ki bana motivasyon olsun işte. Hani burada bana konuşsun Damla, hadi koş da hadi koş. Ama hiç yapmıyorum yani. Hemen devamında da buraya şey yapmıştık biliyorsunuz. Bir önceki videomda mıydı? Galiba iki önceki videomda bunu beraber yapmıştık, tasarlamıştık. Burada bir makyaj aynam, burada makyaj yapıyorum. Ve aşağıda da Tommy'nin malzemelerini de oraya yerleştirdik. Tommy de geldi. <laughs> Tommy'nin yatağı var, kumu var, mama kabı var. Burası dediğim gibi %80 onun alanı, %20 benim alanım.
Dediğim gibi o da normalde çocuk odası olarak kullanılabilecek bir oda. Aslında biz onun için bu odayı ayırmıştık ama şimdilik Tommy kullanıyor. Yerde yıkanabilir bir halım var. Kaydırmazlardan arkadaşlar. Bunu da Çelik Kardeşler'den almıştık. Yine 60 TL civarındaydı sanırım ama ben aldığımda tabii geçen sene miydi? Ondan önceki sene mi neydi? Her şey çok uygundu. Şu an iki katı fiyatıdır. O yüzden fiyat verirken de şey yapmayın. Yani o fiyattır işte yalan söylediğin gibi olmasın. Değişmiştir mutlaka fiyatları ama beğendiğiniz her şeyin linkini bırakabilirim. Burada da bir avizem var. Bu da plastik bir avize. Evimin bütün avizeleri Trendyol'dan arkadaşlar. Buradakini siyah tercih ettik. Üçlü. Şimdi hemen bir de perdemi anlatayım. Işık nasıl olacak burada? Hemen perdeme geçelim. Perdelerimin hepsi Brillant'ın. Buraya böyle fon içinde kullanabilirsiniz. Bunu böyle ikiye kestirip yanlara ayıranlar da var. Ben bunu daha çok tül perde olarak kullandım. Aslında fon olarak da geçiyor. Buraya sadece daha hafif bir perde tasarlatmak istedim. Fonlu monlu bir şeyler tercih etmedim. Sonra ileride çocuk olduktan sonra tabii değişebilir bu oda. Şimdi sadece priz kapaklarımı da göstermek istiyorum. Priz kapaklarım da Vico'nun antresit rengi. Bütün evin priz kapakları aynı. Bunlardan da çok memnunuz. Hemen çocuk odasının karşısında yatak odası var arkadaşlar. Şimdi yatak odamda aynı banyoda olduğu gibi çizimi, tasarımı bize ait. Burayı da ben tasarladım. Buranın da %80'i bana ait. Girdikten hemen sonra önce ben yatak örtümden başlayayım. Bence çok güzel. Yatak örtüm Schaefer'ın bir yatak örtüsü. Bunu normalde günlük kullanmıyorum. Böyle misafir geleceği zaman size özel serdim. Yatak başlığım arkadaşlar görüyorsunuz bütün bir yatak başlığı. Ayrılmıyor yani sabit. Kesinlikle bunu çıkartamıyorsunuz. Ben böyle küçük oda olduğu için böyle bir şey tercih ettim. Bu yatak şeyleri cırt cırtlı. Bunlar da böyle çıkıp temizlenebiliyor. Yanlarda da çekmeceler var. Burada Aykut'la benim bir fotoğrafım. Başuçlarımızda da sürahilerimiz var. Daha hiç henüz kullanamadık. Yatak başlığını tasarlarken bunu da bir Pinterest'ten bulmuştum bu arada. Arka kısmı şöyle boşluklu. Buraya böyle şerit led geçeceğiz. Onu da daha sonra yaptırırız herhalde Hollanda'dan döndükten sonra. Yatak odam genel olarak aynı yine gri beyaz modelinde. Avizem de aynı şekilde küp avize ve beyaz. Bunları da yine Trendyol'dan almıştım. Çok uygundu fiyatları. Ve burada gömme dolap tarzında bir dolap yaptırdık. Hemen dolabımızı gösterelim. Kapımı kapatayım. Burada böyle aynalı bir gömme dolap yaptırdık. Ben tam ayna istemiştim fakat o dolaplar sağlıksız oluyormuş. Üzerine düşme gibi sıkıntısı yaşanabiliyormuş. Böyle çıtalar yaptılar. Bu ayna fikri de tamamen Aykut'a aitti. Çünkü ben böyle bir şey asla istememiştim. Daha bunların eskide kaldığını düşünüyordum ama Aykut evin geniş gösterir ya zaten yatak odamız küçük olduğu için büyütür açısından böyle bir şey tasarladı. O yüzden de ben de yaptırdım ve gayet memnunum. İyi ki böyle yaptırmışım. Yatak odası yaptıracaklar için sadece tek bir tarafı gösteriyorum. Aykut'un tarafıydı. Şu an nevresimler yer aldı burada. 7 tane raf var arkadaşlar. Burada İşte gömleğini asabileceği, Aykut'un benim elbiselerimi asabileceğim bir alan var. Yukarıda da yüklüğümüz var. Aşağıda da iki tane çekmecemiz var. Bunun aynısı sol tarafta da bende var. Orta kısımda gömleklerin, elbiselerin, ceketlerin olduğu bir askılık. Şimdi hemen perdeye geçiyorum. Perdeler aynı şekilde yatak odasıyla salonun fon perdeleri aynı. Brillant'ın çok sade bir modeli. Böyle süs, pul, sim, incelik hiçbir şey yok. Kalın da gayet. Yani tüle göre birazcık kalın kalıyor. Böyle biz şey tercih ettik, fonlar. Bu fonlar ışık geçirmeyen fonlardan değil arkadaşlar. Normal fon. Güneşlik olduğu için yanına da böyle kapatmaya gerek olduğunu düşünmedim. Mermer desenli bir perde. İki ayrı fon tercih ettik. Hemen halıyı göstereyim. Halı da post bir halı. Çok tatlı. Yatak odama gidebilecek en iyi halı buydu bence. Bunu da BİM'den 80 liraya almıştık galiba. 90 da olabilir. Öyle o fiyatlara almıştım. Yatak odasından çıktıktan sonra salonuma giriyoruz. Salona girmeden şeyi gösterelim. Avizeyi gösterelim. Bu avize de çocuk odasındaki avizenin aynısının beyazı. Dediğim gibi evim aydınlık olmasını sevdiğim için şey alıyorum. Işıkları bol olan avizeler tercih ettim. Hemen salona girelim. Salonumda şöyle geçeyim. Bu duvardan başlayalım. Şimdi burada ben çitalı bir TV ünitesi yaptırdım. Aslında büyük mobilyalı bir TV ünitesi yaptıracaktım fakat vazgeçtim. Çünkü daha alan olarak bu bence daha iyi oldu. Alanı küçültmüyor. Bu çitaları da kendimiz boyadık. Reels olarak da Instagram hesabımda paylaşmıştım. Aykut'la beraber boyadık. Burada apliklerim var arkadaşlar. Bu apliklere bayılıyorum. Bunları ben babama yaptırdım. Trendyol'da da aynıları vardı fakat gerçekten fiyatları çok uçmuştu yani. Benim baktığım dönemler şeydi galiba, trendti. O yüzden de fiyatlar çok fazlaydı. Babama bunları tasarlattım, yaptırdım. Işık yok buralarda. Arkasında istersem ileride yapışkanlı ledler var. Pilli, kumandalı, Trendyol'da satılıyor. Onlardan alabilirim diye düşündüm. Hemen bunun altında da böyle tatlış bir çiçeğim var. Bu da salon çiçeği. Burayı çok sevdi. Zaten geldiğinde böyle değildi. Bayağı büyüdü. Hemen yan tarafında da bir TV sehpam var. TV sehpamın bu tarafında Aykut'la beraber aldığımız filmler, vazo, bilgisayar, tavla, kitap falan, işte biblolarım falan var. Bu biblomu da hesaplı AVM'den almıştım. Zaten bunu da anlatmıştım çeyiz alışverişimde. Bu direkt duvardan devam edelim bence. Duvarda da tablolarım var arkadaşlar. Bunları da Trendyol'dan aldım. Evimin rengine gayet uyumlu olduğunu düşündüğüm için böyle tercih ettim. Koltuk takımı tamamen Aykut'un tasarımı, Aykut'un tercihi, onun istediği renkler. Sadece kırlentlere ben karar verdim çünkü kırlentler evin bütünlüğüne uyuyordu. Yani ahşap kullanacağım için Böyle tercih ettim. Bunları da Karabağlar'da bir mobilyacı yaptırdık. Koltuklarımızı ayrı mobilyacıya, mutfakla banyoyu ayrı mobilyacıya, yatak odasını ayrı mobilyacıya yaptırdık. Tasarımı Aykut'a ait dediğim gibi. Şimdi hemen neye geçelim?
Klima.
Hemen duvarın yanında da LG Dual Inverter klimamız var. Klimayı da televizyonda, pardon klimayı hepsi buradan aldık. Televizyonu da Media Market'ten almıştık. Burada perdelerimi buradan anlatayım. Orada çok ışık vuruyor. Perdelerim aynı dediğim gibi Brillant'ın fon perdeleri. Böyle biraz daha hareketli bir fon perde seçtik. Gördüğünüz gibi koltuğun üzerindeki kırlente perdenin kumaşından tamamlattırdım. Bunları anneanneme diktirmiştim. Bu kısımda bitti. Direkt halıya geçelim. Halımı da aynı şekilde Trendyol'dan Holinar'ın halısıyla beraber aldım. Burada bir sehpam var. Sehpanın detaylarını göstereyim. Sehpam yine MDF ahşap görünümlü bir sehpa. Üzerinde kutularım var. Bunun içinde kumandalar, kulaklığım falan bir şeyler koyuyorum. Saklamak istediğim her şeyi oraya koyuyorum. Burada küçük bir mumluk. Aşağıda da TV battaniyemle Ot dergisinin dergileri var arkadaşlar. Turuncu olduğu için buraya çok uyumlu olduğu için Ot dergisi tercih ettim. TV sehpamla orta sehpamla hepsi buradan aldım arkadaşlar. Zaten çoğu alışverişimi online yaptım ben. Çünkü tam böyle virüse denk geldiği için çıkıp bakmak, bulmak zordu yani. O yüzden hepsini oradan tercih ettik. Şimdi önce şurayı göstereyim. Mutfak turumu izlemediyseniz mutfağımı detaylı bir şekilde mutfak turunda anlattım. Önce onu izleyin bence. Sonra ev turuna gelebilirsiniz ya da bundan sonra da izleyebilirsiniz. Burayı kara tahtayı kendim yaptım. Bir plaka bulmuştuk. Üzerine kara tahta boyasıyla boyayıp buraya da böyle tablolar astım. Bunları da Trendyol'dan almıştım. Bunu böyle eksikleri falan yazıyorum. Burada bir küçük masamız var arkadaşlar. Bu masa benchli bir masa arkadaşlar. 6 kişilik yaptık. 3 kişi karşıya çok rahat bir şekilde sığabiliyor. Buraya da 3 tane tel sandalye aldım. Bunlardan memnun değilim. Şu sırt kısmı çok acıtıyor arkadaşlar. Şöyle masanın üzerindeki şeyleri gösterelim. Burada böyle bir runner gibi bir şey var. Siyah mermer desenli küçük kurabiyeliğim ve su şişem. Mantar tıpalı. Sonrasında hemen perdelerinden kısaca bahsedeyim. Aynı bambu Koçtaş'ın perdeleri. Halımı anlatayım. Çünkü buraya çok hızlı geçiyorum. Buraları göstermiştim arkadaşlar mutfak turunda. Halımı da Trendyol'dan aldım. Ben böyle kalın kalın jüt iplerden bir halı istiyordum. Çünkü çok güzel, çok beğeniyorum görüntülerini. Fakat temizlenmesi gerçekten çok zormuş. Ben de böyle bir halı tercih ettim. Bu da gerçekten jüt ip gibi gözüküyor zaten. Avizemi de gösterelim. Trendyol'un yine bambu yapraklardan yapılmış bir avizesi. Mutfağım Pinterest'te gezerek böyle uzun araştırmalar sonucunda bulduğum bir mutfaktı. Fakat o kadar uğraşmamana gerek yokmuş çünkü Ikea'nın bir modeliymiş ama ben bilmiyordum. Şimdi mutfağın yakından çekelim. Şöyle mutfağın yanlarında bir çizikler var. Böyle görüyorsunuz. Yarım ay Kulplardan kullandım. Bunları gümüş kullandım. Bu mutfağı da özel çizim, özel yaptırdık arkadaşlar. Ben çizdim yine aynı şekilde. Bir mutfakçımız vardı ve gerçekten de çok memnun kaldım. İzmir'de olanlar için de tavsiye ederim, hem de şiddetle. Kesinlikle çok kaliteli. Mermer olarak bahsetmemiştim. Mutfak turunda Çimstone tezgah kullandık. Bundan da çok memnunum. Bu tezgah arkası olarak da tuğla görünümlü, beyaz tuğla görünümlü bir fayans kullandık arkadaşlar. Aynı yine Seramiksan'ın fayansları. Küçük ev aletlerime geçiyorum. Böyle yeşil tercih ettim. Mutfak gri, yeşil ne alaka diyebilirsiniz ama üzerimde de gördüğünüz gibi çok seviyorum mint yeşilini. O yüzden böyle bence buraya yakıştırdım ben. Ve yeşilin de ahşapla uyumuna bayılıyorum. Hemen burada beyaz eşyalarımla devam edelim. Arçelik, Bosch markası tercih ettim. Bunlarla ilgili detaylı bir video zaten kesinlikle çekeceğim. Memnun olup olmadığımla ilgili. Buzdolabımı göstermedik. Buzdolabımı da gösterelim. Buzdolabı da Arçelik'in gri inox deniyor buna. Gri denmiyor. Inox bir model. Bundan da çok memnunum. Altlıklı bir buzdolabı. Parkelerime geçelim hemen. Parkelerim gri derzli parkeler arkadaşlar. Bunlardan da gayet memnunum. Fakat dediğim gibi temizlik olmazsa olmaz. Bu evde özellikle koltuklarda, özellikle banyoda, evyelerde, bataryalarda, yerlerde temizlik şart. Yani temizlik yapacağım diyorsanız gri yapın evinize ama ben uğraşamam işte her gün her gün süpürge tutamam, işte toz alamam derseniz tercih etmeyin. Hele ki kediniz varsa hayat gerçekten çok zor temizlik konusunda. Şimdi neresi kaldı? Tavanları gösterelim.
Ledleri.
Son olarak tavanları da göstermek istiyorum. Alçıpan kullandık arkadaşlar burada. Şöyle 3 renk oluyor. Onu da böyle göstereyim. Yapacak olanlara da fikir olur. Şu an kapattım. Sarı ışık. Gün ışığı olarak geçiyor. Bu da beyaz. Yapmak isteyenler, böyle evini tasarlayanlar tekli ledlerden, pardon led değil bunlar, spot. Tekli spotlardan almak zorunda değilsiniz. 3 renk değişen spotlar da mevcut. Şimdi öncelikle yorum yapacak olanlar için bir not düşüyorum. Ayakkabılarımın altı temiz. Kesinlikle bana işte ayakkabılarla evde dolaşılır mı falan yazmayın arkadaşlar. Temiz yani, sıkıntı yok. Videonun da sonuna geldik. Annemle beraber çektim. Ama ne şartlarda çektim bir görün yani. Kamera tutma konusunda pek böyle deneyimli olmadığı için görüntü kalitesi, kamera falan sarsıldıysa kusura bakmayın. Videonun sonuna kadar izlediyseniz tekrar not düşüyorum. Bana yorum yapmak zorunda değilsiniz tabii ki ama ben böyle birilerine katkı sağlamak, çeyizine olabilir ya da sıcak bir hediye olması açısından bir hediye vermek istiyorum. O yüzden de videonun altına en çok beğendiğim yoruma bir tane fincan takımı hediye etmek istiyorum. Instagram hesabımda detaylı anlattım zaten. Şimdi biz videoyu kapatalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim evim böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmaya, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.